Efendim bu merhemin biraz olsun işe yarayacağı kanaatindeyim. Yedeği de burada. Ancak dostumuzun perhizine dikkat etmesi lazım. Lütfen rutubetten de uzak durun. Biliyorsunuz ki rutubet...
Beni çağırmışsınız efendim Pietro.
Teşekkürler Giovanni. Sen çıkabilirsin. Ben İskenderiye'deki Mariot Gölü'ne Eyüp'ü bulmaya giderken sen burada tahkikata devam edeceksin.
Efendim bizim demirciyle konuştum. Kendisine saldıran adamı daha önce hiç görmemiş. O yüzden adamın izini sürmek biraz zor olacak. Ama o Arap kızın Kalimnos'ta işbirlikçileri olabilir.
Ben dönene kadar içimize kök salan ihaneti söküp atmanı istiyorum.
Anlaşıldı efendim. Efendim, Kalimnos'ta siz hariç istediğim herkesi sorgulayabilir miyim? Kime güvenip güvenemeyeceğimizi bilmiyoruz neticede.
Haddini bil! Ben kime güvenip güvenemeyeceğimi bilirim.
Geç. Bu kadar mı kazandın? Ver bakalım şunu. Aferin, aferin. Sen, Umberto, sen bir şey getirmedin mi?
Ben, ben yapamadım. Çalamadım istediğin şeyi.
Bana bakın. Bu sokaklarda yaşamanın iki yolu var. Birincisi hırsızlık yapmak. İkincisi dilenci olmak. Dilenci olmanın da bir yolu var. Kolundan ya da bacağından vazgeçmek.
Kolundan ya da bacağından olmak istemiyorsan çalmayı öğreneceksin. Bunun başka yolu yok. Bunu iyice düşün, Umberto. Herkes işinin başına. Şuna da iki yudum su verin. Fazla değil.
Merak etme Umberto. Sana her şeyi öğreteceğim.
Teşekkür ederim Diego.